Merhaba, kazan kaldırmak, eminim hepimiz bu deyimi duymuşuzdur. Peki bu basit ifadenin arkasında yatan o inanılmaz hikayeyi, o koca tarihi hiç düşündünüz mü? Hadi gelin, bugün birlikte tam olarak bunu yapalım. Yani bugün bile bir grevden, bir protestodan bahsederken hemen kazan kaldırdılar deriz. Ama bir saniye duralım ve düşünelim. Bildiğimiz içinde yemek pişen o basit metal kap, yani kazan nasıl oldu da koca bir imparatorluğa başkaldırının en güçlü, en korkulan sembolü haline geldi? İşte bu bölümün konusu tam da bu. Bu inanılmaz dönüşümün hikayesi. Peki, en temelden başlayalım, günümüzdeki anlamı ne? Kazan kaldırmak dediğimizde aklımıza hemen bir otoriteye karşı toplu bir isyan geliyor, değil mi? Bu işin diyelim ki mecazi kısmı. Ama unutmayın, her güçlü mecaz gibi bunun da kökleri bir zamanlar, evet, bir zamanlar gerçekten yaşanmış somut bir olaya dayanıyor.
Ve bu deyimin somut gerçeği bizi doğruca Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbine, yani Yeniçeri Ocağı'na götürüyor.
Aynen öyle. Bakın, kazan kaldırmak Yeniçeriler için sadece bir deyim değil, kelimenin tam anlamıyla bir eylem planıydı. Bir isyanın resmi başlangıç ilanıydı.
Ve bu eylem öyle alalade rastgele yapılmış bir şey değildi. Hayır, hayır, adeta kutsal bir ritüel gibiydi. Düşünün bir, Yeniçeriler maaşlarından yani ulufelerinden ya da padişah tahta çıktığında verilen culus bahşişinden memnun kalmadılar mı? Hemen bağlı oldukları ortanın yani taburlarının kazanını kaptıkları gibi doğru at meydanına ve orada herkesin gözü önünde o kazanı devirirlerdi. Mesaj o kadar netti ki pazarlığa falan yer yoktu. Biz senin aşını yemiyoruz, senin yemeğini reddediyoruz, dolayısıyla emrini de tanımıyoruz demekti bu. İnanılmaz bir rest çekme.
İyi de neden kazan? Yani neden bir kılıç değil, bir tüfek değil, bir sancak değil de bildiğimiz kazan? İçinde sadece yemek pişirilen, gayet sıradan görünen bir kap nasıl oluyor da koskoca bir imparatorluğa meydan okumanın sembolü haline geliyor? İşte işin en can alıcı noktası da burası.
Ve bu sorunun cevabı kazanın sadece Yeniçeriler için değil, genel olarak bütün Türk kültürü için taşıdığı o derin, o sembolik anlamda saklı.
İşte bu ifade aslında her şeyi özetliyor. Kazan, Yeniçeri Ocağı için sadece içinde yemek pişirilen metal bir kap değildi. Birliğin, aidiyetin ve ocağın varlığının ta kendisiydi. Adeta o ocağın atan kalbiydi.
Bir anlığına gözünüzde canlandırın. O kazan, ocağın tüm yaşam döngüsünün tam merkezinde duruyor. Her bölüğün aynı kendi sancağı gibi kutsal saydığı bir kazanı var.
Ocağa yeni katılan acemi oğlanlar bu kazanın etrafında yemin ederek birer yeniçeri oluyorlar. Hatta manevi liderleri Hacı Bektaş Veli'nin o kazanı kutsadığına, bereket verdiğine yürekten inanıyorlar. İşte bu yüzden o kazanı devirmek, basitçe bu yemeği beğenmedik demek falan değil. Hayır, bu ocağın birliğini, ettikleri sadakat yeminini, o manevi ruhu, kısacası her şeyi topyekün reddetmek anlamına geliyordu. Ama işin gerçekten ilginç yanı ne biliyor musunuz? Yeniçeriler bu sembolü sıfırdan yaratmadılar. Aslında tarihsel kaynakların da gösterdiği gibi onlar zaten Türk kültüründe binlerce yıldır var olan çok köklü bir sembolü alıp kendi askeri geleneklerine mükemmel bir şekilde uyarladılar.
Şimdi gelin, isterseniz kazanın o Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan derin kültürel yolculuğuna şöyle bir bakalım.
Gördüğünüz gibi kazan, Türklerin tarihsel yolculuğunun adeta sessiz bir tanığı. Orta Asya bozkırlarında o göçebe obasının tam merkeziydi. Oğuz Kağan gibi destanlarda kendisine ilahi bir güç atfedilen kutsal bir nesneydi. Osmanlı'da bir isyan sembolüne dönüştü ve bugün, evet bugün hala dilimizde, deyimlerimizde yaşamaya devam ediyor.
Bu kültürel derinliğini aslında üç temel sütun üzerine oturtabiliriz. Birlik, kutsallık ve dayanışma. Bakın, göçebe obasında herkesin aynı dev kazandan yemek yemesi, biz olma bilincini adeta ilmek ilmek işliyordu. Türkmen inancındaysa ateşin yandığı ocak ve o ocaktaki kazan kutsaldı, dokunulmazdı. Ahi ve Bektaşi dergahlarına geldiğimizde ise o kazan hiç boş kalmazdı. Kapıdan giren aç mı, açıkta mı, kim olursa olsun o kazandan doyurulur, o dergahta korunurdu. Yani kısacası kazan sadece bir kap değil, bir toplumun ortak vicdanı, sosyal güvencesiydi.
İşte bütün bu zengin tarihi miras en sonunda dilimize, yani bizim bugün kullandığımız günlük konuşmalarımıza kadar sızmış durumda.
İşte bu karşılaştırma meselenin özünü muhteşem bir şekilde ortaya koyuyor. Bir zamanlar at meydanında gerçekten de devrilen somut bir nesne olan kazan, bugün artık bir grevi, bir protestoyu, yani her türlü kolektif başkaldırıyı anlatan soyut ama bir o kadar da güçlü bir metafora dönüştü.
Ve kazanın kültürel mirası o kadar zengin ki dilimize sadece kazan kaldırmak olarak girmemiş, mesela geçimini sağlamak anlamında kullandığımız kazanı kaynatmak da aynı derin kökten geliyor. Çünkü o ocakta kaynayan kazan sadece yemeği değil, ailenin devamlılığını, hayatın sürmesini yani bereketi simgeliyor.
Ve işte bu alıntı bütün anlattıklarımızı aslında mükemmel bir şekilde özetliyor. Kazan binlerce yıl boyunca sadece bir yemek kabı olmadı. O, Türk toplumunun sosyal yapısını, inançlarını, kimliğini yansıtan bir ayna işlevi gördü.
Ve işte bu soruyla bugünkü yolculuğumuzu tamamlıyoruz. Umarım artık kazan kaldırmak deyimini duyduğunuzda aklınıza sadece bir protesto değil, aynı zamanda o isyankar Yeniçeriler, Orta Asya'daki göçebe obaları ve binlerce yıllık köklü bir kültür gelir. Kim bilir, her gün kullandığımız dilin içinde daha ne gibi inanılmaz hikayeler saklıdır, değil mi? İşte bunu düşünmeye, merak etmeye devam edelim.